Merhaba. Bu videoda sizlerle BİAS Mühendislik olarak Türkiye temsilcisi olduğumuz Hexagon firmasının Romax ürününü inceleyeceğiz. Romax yazılımıyla shaft, rulman, dişli çifti içeren bir sistemin konsept tasarımını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Romax'tan bahsederek başlayalım. Romax, güç aktarma organları tasarım ve analizinde kullanılan, içerisindeki farklı modüllerle birlikte dişli ve rulmanların detay ve konsept tasarımlarına olanak tanıyan özel bir yazılım. Romax ile birlikte durability analizi, titreşim ve akustik analizleri gibi farklı analizler gerçekleştirilebilmekte, konsept aktarma elemanları tasarlanabilmekte, hem komponent seviyesinde hem de sistem seviyesinde analiz ve iyileştirmeler yapılabilmektedir. Romax arayüzünde sol üstte bulunan New Yeni Design komutuyla yeni bir çalışma başlatabilmekteyiz. Çalışmamızın ismini New Design olarak tutalım ve yağlama özelliklerimizi de buradan seçelim. Açılan pencerede gördüğünüz gibi dişli kutusu montajı bulunmakta. Bir dişli kutusu montajı Romax modellerinin temelini oluşturmakta ve tüm bileşenler bu montajın içerisinde bulunmakta. Bu kısımda ribbon bar dediğimiz kısım bulunmakta ve açık olan çalışma sayfasına göre değişiklik göstermektedir. Çalışmamıza öncelikle ilk şaftımızı oluşturarak başlıyoruz. Bunun için modelin kısmına geliyorum. Shaft'ın altından Shaft Assembly seçeneğini tıklıyorum. Açılan pencerede shaft'ımın özelliklerini giriyorum. Shaft'ımın ismi Input Shaft olsun. Uzunluğum 5 mm olsun. Dış çapım 45 mm, iç çapım da 20 mm olsun. İlk şaftımı oluşturdum ancak bu şaftımın pozisyonlanması gerekiyor. Soru işaretinin üzerine gelip tıkladığımda açılan pencerede şaftımın konumunu belirliyorum. İlk şaftım 000 konumunda bulunsun. O yüzden OK'ye basıyorum. Ve ilk şaftımı konumuyla beraber oluşturmuş oldum. Bu aşamada şaftın yataklanması için rulman atamaları gerçekleştireceğiz. Öncelikle şaft çalışma sayfasını açıyorum. Input Shaft Assembly'nin üzerine çift tıklayarak. Açılan pencerede sağ tarafta bulunan Stiffness Bearing elemanını seçiyorum. Şaftımın üzerinde herhangi bir noktaya tıkladığımda bir pencere açılıyor. Burada Stiffness Bearing'in ismini giriyorum.
Input shaft LH olsun. Ve konumunu belirtmek için de bir offset giriyorum. 105 mm. OK dediğimde ilk rulmanım oluştu. İkinci rulmanımı, ikinci yatağımı oluşturmak için yine shaft üzerinde bir noktaya geliyorum. Tıklıyorum. İsmini giriyorum. Input shaft RH olsun. Offset olarak da 280 mm'yi seçiyorum ve OK'ye basıyorum. Stiffness bearing kullandık burada. Stiffness bearing'den hızlıca bahsedelim isterseniz. Stiffness bearing, shaft kısıtları için kullanılabilecek hızlı ve basit bir yöntem. Bu yöntemi konsept düzeydeki çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Stiffness bearing'e eksenel, radyal ve tilt olmak üzere 3 adet sabit direngenlik değeri, stiffness değeri girilebilmekte ve kolaylıkla Romax içerisindeki daha detaylı rulman modellerine dönüştürülebilmekte. Bu şaftımız için 2 adet rulman ataması gerçekleştirdikten sonra ikinci şaftımızı oluşturmaya geçebiliriz. Bunun için öncelikle dişli kutusu montajına geri dönüyorum. Modelin kısmından Shaft Assembly'ye geliyorum. Açılan pencerede özellikleri giriyorum. İsim Output Shaft olsun. Boyumuz 210 mm olsun. Dış çapımız 75 mm olsun. İç çapımız da 30 mm olsun. OK diyorum. Ve yine output shaft'ım için de bir konum bildirmem gerekiyor. Soru işaretine tıkladığımda açılan pencerede X konumunu sıfırda bırakıyorum. Y konumunu 158 mm'ye çekiyorum. Z konumunu 93 mm'ye çekiyorum. İkinci şaftım da oluştu. Oluşan şaftım için yine yatak atamaları gerçekleştireceğim. Yine aynı yere geldim. Buradan Stiffness Bearing seçeneğini seçiyorum. Şaftım üzerinde tıklıyorum bir yere. İsim veriyorum. Output Shaft LH olsun ismi. Konumu 15 mm olsun. İkincisi için Output Shaft RH'yi yazıyorum. Konumumu da 190 mm olarak belirliyorum. Şaftlarımı ve yataklarımı oluşturduktan sonra dişli çiftlerime geçeceğim. Yine dişli kutusu montajı sayfama dönüyorum ve buradan modelin kısmından Super Helical'ın altında bulunan Loading Helical Gear Set'i seçiyorum. Açılan pencerede dişli kutusu, dişli çifti ismimi belirliyorum. First Speed Gear Set olsun ismi. Pressure Angle'ımı 20'de bırakıyorum. Helis açısına 25 veriyorum. Dişli oranı için wheel bölü pinion ya da Pinion bölü wheel kullanabiliriz. Ben wheel bölü pinion kullanmak istiyorum. 3.4 değerini giriyorum. Pinyonumun ismini yine First Speed Pinion olarak belirleyeceğim. Wheel'ımın ismini de First Speed Wheel olarak belirleyeceğim. Ve face width olarak da 32,5 mm değerini gireceğim. Bunları girdikten sonra OK tuşuna basıyorum. Dişli çiftim oluştu. Bu arada Romax içerisindeki kullandığınız elemanların özelliklerini buradan inceleyebiliyorsunuz. Dişli çiftin oluşunu burada görüyorum ama konumlandırmadığım için ve boylarını ayarlamadığım için, geometrini ayarlamadığım için şu an göremiyorum. Konumlandırmak için yine shaft'ımın içerisine girmem gerekiyor. Öncelikle input shaft'ımın sayfasına geliyorum ve Add Gear seçeneğinden bir dişli eklemek için yola çıkıyorum. Select from Gear Set'e giriyorum. Buradan Pinion 1'i seçiyorum. Konum olarak da 143 milimetreyi seçip OK'ye basıyorum. Birinci dişlimi, yani dişli çiftimin ilk dişlisini input shaft'a atadıktan sonra ikinci dişlimi output shaft'a atacağım. Yine Add Gear'a geliyorum. Output shaft'a tıklıyorum. Select from Gear Set diyorum. Wheel 1'i seçiyorum. Offset'imi de 50 mm olarak belirliyorum. Şimdi bu işlemleri yaptım. Dişli çiftimin konumlarını da belirttim. Daha sonra tekrar dişli kutusu montajıma geliyorum. Dişli çiftimi tekrar açıyorum ve Re-estimate Pitch Diameters diyerek dişli çiftimin pitch diameter'ını giriyorum. Konumlarına bakmak için sağ tıklıyorum, View diyorum. Left side diyorum. Gördüğünüz gibi dişli çiftim oluştu. Tekrar buradan orijinal konumuna gelebilirsiniz. Şimdi tekrar ikinci dişli çiftimi oluşturacağım. Bir dişli çifti daha oluşturmak istiyorum bu çalışmada. Yine Spur Helical Gear kısmına girip Loading Helical Gear seçeneğini tıklıyorum. Second Speed Gear Set olsun. Tabi yine pinion ve wheel isimlerimi belirleyeceğim. Benzer şekilde. Yine helise açımı 25, wheel bölü pinion girmek için buradan bir değişiklik yapıyorum. Oranımı 1.7 olarak giriyorum. Face width'imi de son olarak değiştireceğim. 35 mm girerek bu dişlimi kapatıyorum. Şimdi yeniden dişlerimi konumlandırmak için İkinci şaftıma ve birinci şaftıma konum değerleri girmem gerekiyor. Bunun için Input Shaft Assembly'me geldim. Yeniden bir dişli ataması gerçekleştirdim. Select from Gear Set. Yine pinyonu ilk şaftıma atıyorum. Konum olarak da 250 mm giriyorum. İkinci şaftım için yine geliyorum. Yine Second Speed Wheel'ı seçiyorum. Konum olarak da 157 mm'yi seçiyorum. Tekrar dişli kutusu montajıma gelip Second Speed Gear setimi açıp Reestimate Pitch Diameter diyorum. İkinci dişli setimde gördüğünüz gibi oluşuyor. Şimdi bu kısımda dişli shaft bağlantılarına odaklanacağız. Romax bize farklı shaft dişli bağlantısı olanakları sunmakta. Öncelikle ilk şaftımızdaki dişli bağlantılarına bakalım. Bunun için Input Shaft kısmına geliyorum. Buradaki dişlilerimizi Clutch Synchronizer Arrangement'a getireceğiz. Bu seçenekle dişliler şafta sıkı geçmeyle monte edilecek ve kullanıcının belirlediği yükleme koşullarına göre dişlilerin şafta kilitlenmesi ya da açılmasına olanak tanıyan bir bağlantı yapmış olacağız. Bunun için öncelikle dişli çiftim üzerine çift tıklıyorum. Gear Mounting Details'a geliyorum. Açılan pencereye Yes diyorum. Buradan Synchronizer Clutch Arrangement diyorum. Burada carrier için herhangi bir bağlantı ya da geometri özel girmek istiyor musunuz diyor. Bu çalışma için hayır diyorum. Standart olanları kullanacağım. OK diyorum. İkinci dişli çiftim için yine geliyorum. Çift tıklıyorum. Gear Mounting Details'a geliyorum. Yes diyorum. Yine Synchronizer Clutch Arrangement deyip No deyip OK diyorum. Bağlantı özelliklerimi ilk şaftım için, ilk şaftımdaki dişler için ayarlamış oldum. İkinci şaftıma geliyorum. Buradaki bağlantılarımı da rigid'e çevireceğim. Rigid de sıkı geçmeye karşılık geliyor. Çift tıklıyorum. Gear Mounting Details'a tıklıyorum. Yes diyorum. Rigidly Mounted diyorum. Yine geometrik özellikleri, jenerikleri kullanmak istediğim için OK diyorum. Yine buraya geliyorum. İkinci dişlim içinde output shaft'ımdaki Integral with Shaft'tan Rigidly Mounted with Shaft'a çeviriyorum. OK diyorum. Ve dişli kutusu montajıma geri dönüyorum. Şimdi sistemimizin sınır koşullarını belirleyeceğiz. Bu kısımda sisteme tork nereden uygulanacak, hangi noktadan uygulanacak ve nereden reaksiyon alınacak onu belirleyeceğiz. Birinci şaftımıza power in, ikinci şaftımıza da power out tanımlayacağız. Bunun için yine input shaft assembly'ye geldim. Burada bulunan add power load'a tıkladım ve şaftım üzerine geliyorum. İsmimi power in olarak belirliyorum. Konumumu da 2 mm olarak belirliyorum ve OK diyorum. Sonra output shaft montajıma geliyorum. Yine add power load'a geliyorum.
Power out yazıyorum ve konumumu da 205 olarak belirliyorum. Aslında Romax gücü giriş ve çıkış olarak tanımlamamakta. Bu durum sistem üzerindeki hızın ve torkun yönü ve işaretine göre tanımlanmakta. Sadece biz kendimiz için bir isimlendirme yapmış olduk. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra dişli kutusu montajına geldim ve buradan yükleme koşullarını belirleyeceğim. Bunun için Open DC Editor, Duty Cycle Editor'e tıklıyorum ve açılan pencereden Add Load Case kısmına tıkladığımda bir yükleme koşulu tanımlayacağım ve buraya da parametrelerimi gireceğim. First speed olsun bu isim. 180 saatlik bir çalışması olsun. 70 derecede çalışsın. First speed pinyonum devrede olsun. Power in'imin özelliklerini vereyim. Shaft hızım 6000 RPM olsun. Bir de tork verelim. O da 50 Nm olsun. OK diyorum. OK diyorum. Ve buradan da bir analiz koşturabilirim ama şu an close diyeceğim. Input shaft'ıma geliyorum. Analizi Romax içerisinde herhangi bir yerden koşturabiliriz. Input shaft'ımda first speed için run'a basıyorum. Analizimiz gerçekleşti. Gerçekleştirdiğimiz analiz sonucunda rulmanların, dişlilerin sonuçlarını inceleyebilmekteyiz. Shaft'ın üzerinde nerelerde hangi kuvvetler var? Rulman kuvvet, moment ve deplasmanları, dişli için yine farklı hesaplamalar ile birlikte statik sonuçları inceleyebilmekteyim ve Reports kısmında gördüğümüz farklı yazdırma seçeneklerini kullanabilmekteyim. Örneğin View Deflections dediğimizde shaftlardaki deflection'ı da inceleyebilmekteyim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuz burada sona erdi.